Evet sevgili dostlar, devam ediyoruz. Tekrar bir toparlayacak olalım. Açık olması, yanlış anlaşılmaması lazım. Tartışmaya yol açmaması lazım. Yoruma açık olmaması lazım. Net cümleler bizim için açıklık ilkesini vermektedir. Devam ediyorum açıklık ilkesiyle ilgili maddelerimize. Terim niteliğinde bir sözcük varsa terimin ilk kullanımında sözcük açıklanmalıdır. Terimin ilk kullanımında sözcük açıklanmalıdır. Terim derken sevgili dostlar, terim derken herhangi bir bilim dalıyla ilgili olmalıdır. Tamam mı dostlar? Bunun açıklaması yapmalıdır. Açıklamasının yapılması lazım. Açıklık ilkesinin ihlal edilmesi genellikle bazı anlatım bozukluklarından kaynaklanır. Bu anlatım bozukluklarını şöyle sıralayabiliriz demişler. Noktalama eksiklikleri bizim için en önemli anlatım bozukluğu. O zaman herhangi bir yerde şu mantıkla hareket edebilir miyiz? Herhangi bir cümlede, metinde anlatım bozukluğu var ise, anlatım bozukluğu var ise o zaman açıklık ilkesine uyulmamıştır sevgili dostlarım. Açık bir cümle değildir. Geliyoruz noktalama eksikliklerinin örneklerine. Apartman sakinlerinin huzurunu bozduğunu söylüyor. Şimdi burada apartman sakinleri mi birinin huzurunu bozuyor, yoksa biri apartman sakinlerinin huzurunu mu bozuyor sevgili dostlar? Tamam mı? Apartman sakinleri mi birinin huzurunu bozuyor, yoksa biri mi apartman sakinlerinin huzurunu bozuyor? Buradaki anlatım bozukluğu budur. Devam ediyorum. Sözcüklerin yanlış yerde kullanılması. Amerikan medyası her haber bülteninde öldürülen siyahi genci gösteriyor diyor. Amerikan medyası öldürülen siyahi genci her haber bülteninde gösteriyor demesi daha doğru olmalıydı. Zira şu cümleye baktığımız zaman Amerikan medyası her haber bülteninde öldürülen siyahi genci gösteriyor cümlesiyle Amerikan medyası öldürülen siyahi genci Siyahi genci her haber bülteninde gösteriyor arasında dağlar kadar fark var. Çünkü her haber bülteninde öldürülen siyahi genci mi gösteriyor? Evet, değil mi? Bunlara dikkat etmek gerekir. Zamir eksikliğine bakıyoruz. Zamir eksikliği, zamir nedir sevgili dostlarım? Zamir ismin yerini tutar. Tamam mı? Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Düğününde 3-5 akrabadan başka kimse yoktu. Düğününde 3-5 akrabadan başka kimse yoktu cümlesinde bakıyoruz. Senin düğününde 3-5 akrabadan başka kimse yoktu. Onun düğününde, kendi düğününde 3-5 akrabadan başka kimse yoktu. Kimin düğününde? Kimin? Buradaki cümlede kimin düğünü? Bunu bilemiyoruz. Bunu bilemediğim için sevgili dostlarım kesinlikle ve kesinlikle sen, o ve kendi düğünü olmak üzere herhangi bir zamir koymalı idi yazarımız. Koymadığı için burada da bir açıklık ilkesine uyulmadığını görüyoruz. Evet dostlar, şimdi diğer başlığımızla devam ediyoruz. Bu yukarıdaki açıklık ilkesi önemli bir ilkedir. Bunu anlamakta zorluk çeken arkadaşlarımız olabiliyor. Detaylı bir şekilde bu şekilde işlemiş olduk. Özlülük ilkesi neymiş? Şimdi ona bakıyoruz. Az sözle çok şey anlatmak. Şimdi öz dediğimiz kavramın diğer adı kelime olarak konuşuyorum. Cevher. Herhangi bir şeyin cevherinden bahsediyor isek sevgili dostlar, herhangi bir şeyin cevherinden bahsediyorsak öz maddesinden bahsediyoruzdur. Yani en yalın, en sade şekliyle anlatmak demektir özlülük. Yani az sözle çok şey anlatacağız. Anlatılmak istenenin en kestirme yolu budur ve en etkili anlatımı da budur. Çünkü az sözle kısa anlatırız. Az sözle etkili de anlatmış oluruz. Evet dostlar, bakıyoruz. Özlü anlatımlarda metin söz yığınından uzak, özet niteliği taşımaktadır. Özet niteliği taşıyacak. Tamam mı?
Özlülük neymiş? Özetmiş. Daha sonra kısa ve netmiş. Kestirmeden anlatılırmış. Bunların sebebi de sözü etkili kılmak içindir. Evet. Özlülüğün ustaca kullanımı yoğunluk ve derinliği de beraberinde getirir. Böylece anlatım okura yeni anlamlar düşündürür. Böylece anlatım okura yeni anlamlar düşündürür. Çok şey anlatır demiş. Tekrar ediyorum. Özlülüğün ustaca kullanımı yoğunluk ve derinliği de beraberinde getirirmiş. Bakın, yoğun anlatımı, yani bunu anlamak için biraz da birikime sahip olmak lazım. Derinlik ve yoğunluğu da birlikte getiriyor. Yani derin anlatımlar var, yoğun anlatımlar var. Böylece anlatımda okura yeni anlamlar düşündürüyormuş. Mesela az sözle çok şey ifade etme deriz ya, işte onlardan biri deyim. Özdeyiş, atasözleri ve bunun içerisine girmektedir. Özlü anlatım dediğimiz şey budur sevgili dostlar. Bakalım şimdi özlü anlatımla ilgili neler karşımıza çıkıyor örnek olarak. Şimdi örnek parçaya bakıyoruz. Kırmızı kalemimizi alalım, daha net dikkatimizi toplarız. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse ya hayır söylesin veya sussun demiş Peygamber Efendimiz. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse ya hayır söylesin veya sussun demiş. Bu özlü bir anlatıma örnektir. Taş yerinde ağırdır. Burada da yine atasözümüz var gördüğünüz üzere. Az söz, çok çok anlam. Tereyağından kıl çeker gibi bu belalı işten sıyrıldı. Tereyağından kıl çekmek zor bir iştir değil mi? Tereyağından kıl çekmek, ilk elinize tereyağı bulaşır. İlk anlam olarak düşünsek temel anlamıyla. Ama bu belalı işten sıyrıldı derken zar zor ama hiç de hissettirmeden bu işi başından savdım, attı manasında kullanılmış bir atasözlerinden biridir. Anladım ki sanat Allah'ı aramakmış. Marifet bu, gerisi yalnız çelik çomakmış derken de bütün dünyevi işlerin çelik çomağa benzetilerek aslında boş olduğunu söylemeye çalışmış Necip Fazıl Kısakürek. Biliyorsunuz Necip Fazıl Kısakürek de Cumhuriyet döneminin önemli yazarlarından biridir. Cumhuriyet dönemindeki yazarımız gençliğinde Fransa'ya gidiyor. Bazı eserlerinde Fransa'yı anlattığını görüyoruz. Daha sonra Ankara'da naaşı bulunan Abdülhak Arvasi Hazretleri ile tanıştıktan sonra daha çok İslamiyet'e yöneliyor. İslamiyet'e yöneldikten sonra eserlerini bu tarzda yazmaya başlıyor. Örnek budur. Bu tarzda yazdıktan sonra biz onun edebi olarak dönem yaşamını ikiye ayırıyoruz. Birinci dönemi daha çok dünyevi işlerle ilgili, daha çok romantik olarak ifade ederiz. İkinci dönemini ise tasavvufi ve metafizik dönemi de diyebiliriz. En önemli tasavvufi ve metafizik eserlerinden biri de Çöle İnen Nur eseridir diye örnek vererek Mevlana'nın cümlesini geçmek istiyorum. Neyi arıyorsan sen osun diyor. Yani aslında şunu söylemeye çalışıyor. Hayatta ne arıyorsan o sensin. Yani aradığın şey de seni anlatmaktadır diyerek kısa bir cümleyle uzun bir anlam, yoğun bir anlam ifade etmek istiyor Hazreti Mevlana. Hazreti Mevlana'yı da biliyorsunuz. O da 13. yüzyıl divan edebiyatı sanatçısı olarak ifade edilmiştir sevgili dostlar. Biliyorsunuz türbesi de Konya'da bulunmaktadır. Gidenlerimiz vardır. Gitmeyenler olursa gitmesini tavsiye etmek istiyorum ayrıca. Geldik 6. başlığımıza. 6. başlığımız tutarlılık. Yani aslında söylemeye çalıştığı bir cümlede bir önceki cümlede ifade ettiği yargı bir sonraki cümlede aynı düşünceye yol açmalıdır. Eğer aynı düşünce tarzıyla ifade edilmiyorsa sevgili dostlar, yani bir önceki cümle bir sonraki cümle arasındaki anlam bağlantısı yoksa ve birbirinin zıttı olarak cümle ifade edildiyse tutarlı bir cümle değildir. Şimdi gelelim bizim kitabımız ne anlatmaya çalışıyor. Bakıyoruz. Anlatımın mantık kurallarıyla olması lazım. Duygusal ve düşünsel neler yok? Çelişkiler taşımaması lazım. Evet, duygusal ve düşünsel bir tartışmaya yol açmamamız lazım ve tabii ki bizim için mantık çerçevesinde olması yeterlidir. Tutarlılıkta anlam parçalarının bir ana düşünce etrafında bütünlük. Bakın, anlam parçası ana düşünce etrafında bütünlük diye çıkartalım.
Bütünlük, süreklilik, süreklilik. Yani ilk iki cümle tamam oldu. Üçüncü cümle eğer zıt bir cümle ise ilk cümledekiyle uymuyorsa o zaman tutarlı bir paragraf, parça diyemem. Evet, bunlar gelişir, gelişir. Yani bu cümleler bütünlük ve süreklilik içerisinde mantık çerçevesinde gelişerek devam eder. Ama herhangi bir mantık ve sürerlilik çerçevesinde devam etmiyorsa da ne olur? Tutarlılık ilkesine aykırı bir durum söz konusu oluyor. Gelelim örnek parçamıza. Örnek parça tutarlılıkla ilgili bize neleri ifade edecek ona bakalım. Öykü ile şiir akraba türlerdir. Ancak şiir sanatçıya çektirdiği çile bakımından öyküden daha zorlayıcıdır. Öykü ile şiir akraba türleriymiş ancak diyor, bakın diğer cümleye karşı çıkıyor. Ancak şiir sanatçıya çektirdiği çile bakımından öyküden daha zorlayıcı imiş. Seçilen sözcüklerin çağrışım değeri taşıması şiiri yoğun, değerli kılan bir özelliktir. Çağrışım değeri olan sözcükleri seçmek sıkıntılı bir süreçtir şair için. Bu bakımdan şiir öyküye asla yaklaşamaz. Tamam mı? Evet. Bu parçada ne anlatmaya çalışmış? Şurada bitiyor parça. Ne demiş? Şimdi açıklamasına bakıyoruz. Söylemek istenen şey, şiir yazmanın öykü yazmaktan daha zor bir iş olduğu. Buna karşın anlatımın son cümlesinde şiirin zorluk bakımından öyküye yaklaşamayacağı gibi önceki yargıya zıt bir düşünce savunulmuştur. Önceki yargıya zıt bir düşünce savunulduğu için tutarlılık ilkesine aykırı bir durum söz konusu. Dolayısıyla parçanın son cümlesinde bir çelişki doğmuştur ve bu da yine tutarlılığı bozmuştur. Tekrar ediyorum. İlk başta ne diyor? Şiirin zorluk bakımından öyküye yaklaşamayacağından bahsediyor. Yani şiir yazmanın öykü yazmaktan daha zor bir iş olduğunu ifade ediyor. Fakat son cümleye bakıyoruz. Şiirin zorluk bakımından öyküye yaklaşamayacağı gibi önceki yargıya zıt bir düşünce savunulduğu için burada çelişki söz konusu. Bu çelişkiden dolayı da neye uymaz bu parçamız? Tutarlılık ilkesine uymamaktadır. Tamam mı sevgili dostlar? Bunu da bu şekilde ifade ettikten sonra devam ediyoruz. Nesnelliğe geldik. Biliyorsunuz sözcükte anlamda nesnellik konusunu işlemiştik. Neydi nesnellik?
Diyor. Ufak bir bahsedelim nesnellikle ilgili. Nesnelliğin diğer adı objektif olmaktır. Nedir nesnellik? Kişiden, bir hatırlatmak istiyorum. Kişiden kişiye değişmez. Genel geçerliliği var. Olay bu. Öznellik ise bunun tam tersi. Tekrar ediyorum. Kişiden kişiye değişmeyecek, genel geçerliliği olacak. Yani atıyorum, elinizde bir kitap var ve bunu okuyorsunuz. Bu kitapta da vatan sevgisi işleniyor. Tamam mı? Şimdi bu kitabın konusunu okuyan kişilere sorduğum zaman herkes vatan sevgisi demek. Bu nedir? Nesnellik. Peki şöyle bir soru sorduğumda bu kitabın içeriğindeki anlatımı beğendiniz mi dediğimde biri dedi ki işte üslup iyi dedi. Biri dedi ki yoğun anlatım dedi. Şimdi birilerine göre üslubu kötü de olabilir veya birilerine göre yoğun anlatım ne olabilir? Atıyorum akıcı bir üsluba da sahip olabilir. O yüzden işte bunların hepsi şunlar öznel ifadeler. Ama bunlar nesneldir. Özellikle kitabın konusu. Tamam mı dostlar? Nesnelliği de bu şekilde ufak detaylarıyla hatırlatmaya çalıştıktan sonra gelelim nesnellik konusuna. Nesnellik neymiş, ne değilmiş? Şimdi ona bakıyoruz. Metnin iletisinde kişiselliğin olmaması, kişisellik olmaması. Yani aslında ifade etmek istediği şey öznel yargıların olmamasıdır. Bir başka deyişle metinde söylenenlerin kanıtlanabilir nitelikte olması. Zaten bu da ne diyor arkadaşlar? Bu da nesnellikle ilgilidir. Genellikle öğretici metinler için geçerlidir. Öğretici metinler nedir sevgili dostlarım? Öğretici metinler okuyucuya kesinlikle bilgi vermektedir. Bilgi verir. Devam ediyorum örnek parçayla. Örnek parça bize neyi ifade ediyor ona bakıyoruz. Ne demiş? Halide Edip'le başlıyor. Şuradan başlıyor. Örnek parça.
Halide Edip Adıvar'ın bütün eserleri serisinin ilk olarak yayınlanan Mor Salkımlı Ev yazarın çocukluk günlerinden 1918'e kadar olan hatıralarıdır. Yani Mor Salkımlı Ev ne diyor bizim için? Edebiyatçılar için en önemli özelliği anı olması. Devam ediyorum. 3 yıllık bir çalışmanın ürünü olan eser, edebiyat meraklılarına olduğu kadar yakın dönem Türk tarihiyle, ilgilenen okuyuculara da hitap ediyor. Burada ekstra bir bilgi vermek istiyorum. Anı dediğimiz edebi tür tarihçiler için aynı zamanda bir belge niteliği de taşımaktadır. Bu arada yine ekstra bir bilgi vereyim. Ekstra bilgi göz çıkarmaz. Anıyla günlük arasındaki farkımız, biliyorsunuz ki günlük günü gününe yazılır. Anı nedir? Yaşadığınız herhangi bir olayı herhangi bir yıla bağlı kılarak ne olur? Bunu anlatmaktadır yazar. Günlükte tarih atılırken anıda tam tarih verilmeyebilir. Anıyla günlük arasındaki en büyük fark budur. Müşterek ortak özellikleri ise ikisi de bir tarihçi için belge niteliği taşıyabilir. Özellikle ve özellikle yöneticilik vasfında bulunan geçmiş yıllarda yaşayan yöneticilik vasfında bulunan kişilerin anlattıkları günlük, yani yazdıkları günlük ve anılar belge niteliği taşır. Sıradan insanların yazdıkları tarihle ilgilenen bilim adamları için belge niteliği taşımamaktadır. Bu bilgiyi de verdikten sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neye hitap ediyormuş? Tarihle ilgilenen okuyuculara da hitap ediyormuş. Yeni İstanbul Gazetesi'ndeki yayını ve hatıralarının İngilizce baskısı ile karşılaştırılarak hazırlanan Mor Salkımlı Ev, yazarın özgün anlatımı ve sadeleştirilmemiş orijinal diliyle de günümüz genç okuru da düşünülerek notlar ve açıklamalarla sunuluyor. Bu paragrafın tamamı nesnel değil mi? Neden? Direkt bilgi veriyor bize. Kişiselleştirmeden, parçayı kişiselleştirmeden, öğretici bir üslup takınarak ne yapmış? Halide Edip Adıvar'ın Mor Salkımlı Evi ile ilgili bilgi vermiştir. Biliyorsunuz Halide Edip Adıvar Kurtuluş Savaşı döneminde Kurtuluş Savaşı döneminde, yani Milli Edebiyat döneminde sıkça adını duyduğumuz sanatçılarımızdan biridir. Ateşten Gömlek, Sinekli Bakkal, bunlar hep Halide Edip Adıvar'ın en önemli romanlarından bazılarıdır. Kurtuluş Savaşı dönemine gelmeden önce yine ekstra bilgi vermek istiyorum. Halide Edip Adıvar İngiltere'de yaşamış, İngilizcesi olan bir sanatçımız. Eğitimini orada almıştır. Hatta tam anımsayamıyorum ama Sinekli Bakkal değil de galiba Ateşten Gömleği yazdıktan sonra da kitabın ismine karar veremiyor. O sırada da Yakup Kadri Karaosmanoğlu ile tanışıyor. Yakup Kadri Karaosmanoğlu ile tanıştıktan sonra bayağı etkiliyor Yakup Kadri Halide Edip'i. Daha sonrasında kitabın ismini de tabii ki bu bir dedikodudan ibaret, tarihle ilgili netleştirilmemiş bilgi. Yakup Kadri de bu romana ismini veren kişi olarak karşımıza çıkmaktadır diyebiliriz. Yani Ateşten Gömleğin isim babası Yakup Kadri Karaosmanoğlu'dur. Zaten Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Halide Edip Adıvar. Burada istişare ederken o sırada da yine Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp, daha sonrasında Mehmet Akif Ersoy'la birlikte haberleşiyorlar, konuşuyorlar, sohbet ediyorlar. Aslında ilk Halide Edip Adıvar ülkede düşünce yapısı İngiltere'den geldiği için düşünce yapısı İngiliz manda ve himayeciliğini savunuyor ilk başta. Daha sonra bu fikrinden vazgeçerek doğru yolu buluyor ve tamamen tam bağımsızlıktan yana ifadelerde bulunuyor, eserler veriyor. Daha sonrasında zaten hatta cepheye kadar gittiği söylenir Halide Edip Adıvar'ın. Mustafa Kemal Atatürk'le de bayağı fikri bakımdan yakınlaştığı, muhabbet, sohbet ettiği, fikri bakımdan diyorum. Bu söylenir kitaplarda. Daha sonra cephelerde yer alırken onbaşılık rütbesini de taktığını söyleyebiliriz. Evet sevgili dostlarım, bu bilgiden sonra nesnelliği bitirmiş olduk. Öznellikte nesnelliğin tam tersi, metnin iletisindeki kişiselliğin duygu ve yoruma bağlanmamış olması, genel geçerliliği yoktur. Genellikle edebi metinler için söz konusudur. Yani nesnellik, nesnel çarpı öznel diyebiliriz. Nesnel neyse tam zıttı öznelliktir.
Evet, burayı geçiyorum. Artık nesnellik ve öznelliği zaten öznelliği anladıktan sonra, pardon, nesnelliği anladıktan sonra öznelliği de anlamış olur. Geldik şimdi özgünlüğe. Özgünlük neymiş ona bakıyoruz. Özgün olmak da anlatımda başkasına benzememek, kendine has üslubunun olması, özgünlükte taklitten kaçınmak, farklı alışılmış dışında olmak özgünlük demek. Yani kimseye benzememeye biz özgünlük diyebiliriz. Özgünlük anlatımın içeriğinde, biçiminde veya her ikisinde de olabilir. O yüzden farklı anlatım biçimi, farklı konu ele alıyorsak bu da nedir? Özgünlük olur sevgili dostlar. Çıkmış soru çözmeyi düşünmüyorum çünkü ayrıca bir soru çözüm saati yapacağım. O soru çözüm saatinde de yine buradan devam ederiz. Tamam mı arkadaşlar? Evet sevgili dostlarım, dersimizi burada bitirmek istiyorum. Konumuz zaten bitti. Bunun dışında da burada bu başlık altında ekstra söylenebilecek bir şey yok. Bundan sonraki dersimizde sorularımızı çözerek konunun pekişmesini sağlarız diye ümit ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.